Pelin ne diyor peki?
Vallahi şimdilik susma hakkını kullanıyor, bilmiyorum.
Yani şimdi ola ki Pelin de Sinan'ın aleyhinde ifade verdi. O zaman ne olacak?
Vallahi o zaman benim ifadem de güme gidecek abi. Zaten o mimar çocuk Barış ne derse papağan gibi tekrar etmiş. Bir de Pelin aleyhte ifade verirse.
Nasıl yani abicim? Adam şimdi hapis mi yatacak?
Ama abi öyle bir ihtimal var. De Pelin yapmaz oğlum öyle şey ya.
Vallahi sen yine de o kadar emin olma.
Oğlum olur mu öyle şey ya? Pelin'le Sinan'dan bahsediyoruz oğlum. Hayatının aşkı o ya. Ne kadar kızsa da kırılsa da yapar mı abi öyle şey? O kadar değil bence yani.
Niye abi? Bir tarafta da Barış var. Sevgilisi değil mi? Sevgilisi. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Pelin öyle bir şey yaparsa ben kızmam. Yani sonuçta aşk her şeyi affetmiyor.
Lan böyle mi hayal kurmuştuk biz ya? Hani kocaman bir aile olacaktık biz?
Ya niye zahmet ettin deli? Ya çok güzel.
Kocam seçti.
Hoş geldin. Üşüdünüz mü? İyi misiniz?
Yok yok, iyiyiz.
Hadi, hadi geç.
Hadi geçin, geçin hadi.
Tamam, hadi tamam geç. Yıl dönümünüzde ne yapıyorsunuz?
Bilmem. Kocam sürpriz diyor.
Şş, bana bak. Öyle büyük romantik bir organizasyon yapma. Vallahi örnek alıyorlar sonra bizim başımıza bela oluyor ha.
Evet abi ya. Hem biz bulamıyoruz öyle senin gibi romantik atraksiyonlar.
Evet, bulamıyorsunuz. Siz o yüzden Sinan'dan özel ders alın bence.
Doğum gününde yaptığını hala unutmadık.
Kızlar böyle eller geriye çünkü nefes çok önemli normal doğum için. Hadi. Ay ben seni yerim küçük Yogi. Gel buraya yavaş. Yavaş.
Ya Bülent. Oğlum burada eksik parça mı var ya? Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Şunu bir kontrol etsene. Bak şöyle bir şey olacak.
Sen ne çeşit ne tür bir romantiksin ya.
Ne alakası var abicim ya? Sinan o gün o nikah masasından kalkmasaydı, evlenselerdi tam da benim söylediğim gibi olacaktı işte. Bir hesaplı oğlum işte. O gün evlenselerdi bu aralar yıl dönümleri olacaktı yani. Lan Sinan'la Pelin su koyuverdi. Senle Simay ayrılıyorsunuz. Lan yarı yolda bıraktınız bizi ya. Vallahi yazıklar olsun size, yarı yolda bıraktınız.
Ya abicim olmayınca olmuyor işte.
Ya ne olmayınca olmuyor Hakan, bırak Allah aşkına ya. Ya Sinan bile Pelin'den vazgeçmedi. Sen ailenden nasıl vazgeçiyorsun abi?
Anlaşıldı. Biz seninle bugün aynı dili konuşmuyoruz.
He. İşine gelmeyince aynı dilden konuşmuyoruz. Evet.
Ben gidiyorum abi.
Ha git git. Git sen de Sinan gibi çık git hadi.
Ya ne alakası var? Onunla bu bir mi? Aynı şey mi?
Ya aynı şey abicim. Tamam. Ah hiçbir şey demiyorum. Tamam çık git. Git abi sen de. Seneler sonra çıkar gelirsin. Bakarsın kızın büyümüş, karın başkasıyla sen de öyle camdan bacadan girersin içeriye. Aferin sana git. Hadi güle güle yolun açık olsun git.
Çocuklara söyleyeyim de çıksınlar. Cansu.
Buyurun Pelin Hanım.
Hadi siz çıkın. Ben kapatırım. Yani bu saatten sonra kimse gelmez.
Peki.
Ne düşünüyorsun?
Barış, sana bir şey soracağım ama ne olur bana doğruyu söyle. Erdem'i sen mi tuttun?
Erdem kim?
2 gündür bizim mutfakta olaylar çıkarttı. Onun yüzünden denetim cezası aldık. Ya Sinan da sana gelmeden önce
Sinan da benim tuttuğumu düşündü, öyle mi? Sence ben böyle bir şey yapar mıyım Pelin? Yani tamam, Sinan'la aramız iyi değil. Ama burası neticede senin dükkanın. Sana böyle bir şey yapabilir miyim?
yapmazsın. Ama sormak istedim.
İyi yaptın hayatım. Aklında ifadeni etkileyecek en ufak bir şüphe olsun istemem.
Barış bak, Sinan çok kötü bir şey yaptı biliyorum. Onu savunacak değilim. Yani savunulacak bir tarafı da yok zaten. Ama adam öldürmeye teşebbüs biraz ağır bir suçlama değil mi?
Etmedim Pelin. Adam motosikletiyle dükkanın camından içeri girdi. Yani çekilmesen beni de ezebilirdi. Sen de oradaydın, her şeyi gördün. Hiç mi ceza almasın?
Hayır, ben öyle bir şey söylemiyorum. En az senin kadar ben de sinirliyim. Yani dükkanına zarar verdi sonuçta. Tabii ki cezasını çekmeli. Ama ne bileyim yani para cezası falan yeterli olmaz mı?
Sinan bu işten bu kadar ucuz kurtulursa yine sinirlendiğinde yine aynı şeyi yapacak. Bu çocuğun kendini kontrol etmeyi öğrenmesi gerek. Sinan sadece bana kötülük yapmadı ki. Sana da yaptı, Filya'ya da yaptı. Bak, bunu asla unutma Pelin. Hem ben senden yalan yanlış ifade vermeni falan istemiyorum ki.
Sadece gördüklerini anlatman yeterli. Eksiksiz bir şekilde. Yarın ifadeni isteyecekler. Umarım doğru kararı verir ve Sinan'ın küstahlığının yanına kar kalmasına izin vermezsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.